Merhabalar, ben Oğuz, yeni bir Naruto videosuyla karşınızdayım. Konoha'nın kurucu klanlarından biri olan Senju klanı Naruto'da gerçekten etkileyici jutsu bulmada sorumlu klanlardan bir tanesi. Senju klanı Konoha'yı kuranlardan bir tanesiydi. Uchiha klanı ile birlikte gizli köy modelini etkinleştirdi ve klan çağına son verdi. Siyasi durumundan dolayı da Senju klanının 3 üyesi Konoha'nın Hokage'si oldu. Güçlü olmaları da bunun etkilerinden bir tanesi tabii ki. Gizli köyü kurmadan önce bile Senju klanı başka şekillerde Shinobi dünyasına önemli katkılarda bulunmuştu. Çok şeyi geride bırakarak 3 büyük jutsu'ya odaklandılar. Genjutsu, Ninjutsu ve Taijutsu. Zaten Senju klanının ismi de buradan geliyor. Senju 1000 yetenek anlamına geliyor. Bugün de Senju'nun yaptığı 10 tane büyük jutsu'yu derledim sizler için. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Gelen üye sayısı inanılmaz azaldı. Abone ol butonuna bayağı abanmanızı bekliyorum burada. 10. Wood Release. Hashirama Senju klanın lideriydi. Konoha'nın da kurucu ortağıydı. Ateş iradesi ve el işaretleri olmadan jutsu yapabilme yeteneği ona Konoha'nın ilk Hokage'si olma unvanını verdi. Eşsiz yeteneği olan Wood Release gücünü Uchiha Madara'dan başkasıyla kıyaslanamayacak hale getirdi. Wood Release Hashirama'nın en güçlü tekniklerinden bir tanesiydi. Kalkan olarak kullanılmak üzere anında tüm ormanları oluşturabiliyordu. Ağaçları rakiplerinin çakralarını bastırırken veya emerken düşmanlarını bağlamak için de kullanılabiliyor. Bu teknik Konoha'nın temelini oluşturmak için kullanıldı. Çünkü onu çevreleyen orman Hashirama'nın jutsusu kullanılarak inşa edildi. 9. Sozo Saisei. 1. Hokage'nin torunu olan Tsunade Senju, Konoha içinde Prenses Tsunade olarak kabul ediliyordu. Gücünden ve öğretilerinden dolayı dünyanın en iyi tıbbi ninjası oldu. Daha sonra neslinin efsanevi 3 sanninlerinden bir tanesi ilan edildi. Konoha'ya tıbbi bilgisi ve üstün gücüyle sadakatle hizmet ederek 5. Hokage unvanını aldı. Tsunade'nin dünyaya en büyük katkısı yeniden doğuş tekniğiydi. Tanımlanmamış bir noktada büyük miktarda çakra depoladıktan sonra Tsunade'nin kendi yaptığı bu jutsu, kullanıcıyı ölüme, parçalamaya ve hatta hasara karşı dayanıklı hale getirdi. Kullanıcının aldığı yaralar ne kadar şiddetli olursa olsun bu teknik aktifleştirildiğinde yaralar aniden iyileşiyordu. Tıbbi ninjanın herhangi bir takım için mutlak gereklilik haline gelmesinin sebebi Tsunade Senju'dur. 8. Kokuangayu no Jutsu. Tobirama Senju, Hashirama'nın kardeşiydi. Konoha'nın en iyi ninjutsu kullananlarından bir tanesiydi. Daha sonra Konoha'nın askeri cephaneliği için çok önemli hale gelen çeşitli teknikler yaptı. Bunun ölümünün ardından eski öğrencisi olan Hiruzen Hokage oldu. Orochimaru'nun Konohagakure'ye saldırısı üzerine Hiruzen tekrar Tobirama ile yüzleşmek zorunda kalmıştı. Eski Hokage'nin tekniklerinden bir tanesi olan bu jutsu, Hiruzen'in ölümüyle sonuçlandı. Jutsu'nun anlamı karanlığı getiren jutsu. Genjutsu hedefinin görünüşünün tamamen bozulmasına neden oluyor. Siz bu kuyuya düşmekle kıyaslandığında jutsu'nun dikkatsiz kurbanı kelimenin tam anlamıyla düşmanlarının saldırına karşı kör kalıyor. Ranshinsho.
Tsunade tıbbi ninja olma yolunda eğitimler alırken vücudun doğal sistemleri ve yolları hakkında derin bir anlayış geliştirdi. Bunlara kas ağı, sinir sistemi, hayati organlar ve çakra yolları da dahildi. Kapsamlı tıbbi araştırmalarını yürütürken hem saldırı hem de iyileşme için kullanılan birçok teknik geliştirdi. Bu tekniklerden bir tanesi de Tsunade'nin beden yolu düzensizliğiydi. Bu jutsu sadece onun ustalaştığı yüksek seviyeli bir jutsu. Lightning Release'i kullanarak rakibine tek bir dokunuşla beyninin doğal sinyallerini karıştırmak için merkezi sinir sistemini elektrikle boğuyordu. Tsunade böyle yaptığı zaman rakibi felç kalıyordu. Yani rakibinin hareket kabiliyetini tamamen ortadan kaldırıyordu ve savaşta üstünlüğü ele alıyordu. 6. Tsunade'nin yaşlanmaya meydan okuyan dönüşümü. Tsunade'nin bildiği jutsuların çoğu 3 kategoriye ayrılıyor. İyileştirme, saldırı ve dönüşüm. Üst düzey becerileri nedeniyle çoğu yoğun çalışma gerektiriyordu bu jutsuların. Tabii ki de yüksek çakra kullanımı nedeniyle maliyeti de artıyordu. Tsunade'nin bulduğu bir teknik yüzünden hücreleri hızlı bölünüyordu. Bundan dolayı da kullanıcısı hızlı bir şekilde yaklaşıyordu. Bu tekniğin aşırı kullanımı Tsunade'nin kendi kendini beğenmişliğinin birleşimi nedeniyle yaşlı görünümüyle mücadele etmek için yaşlanmayan dönüşümü buldu. Tsunade'nin çok fazla çakrası var. Bilinçli bir çaba veya el işareti olmadan yedek çakrası kaldığı sürece genç benliğinin görünümünü korumasına izin veriyordu Tsunade'nin bulduğu bu jutsu. 5. Suiton Suiryudon no Jutsu. Çeşitli övgüler alan Tobirama Senju Water Release teknikleriyle ünlüydü. En güçlü jutsularından birkaçının kaynağı olarak suyu kullanıyordu. Başka shinobi'nin saldırılarını kopyalarken bile Tobirama'nın ham gücü ve yeteneği temel su tekniklerinin gücünü 10 kat arttırmıştı. Bunun en büyük örneği Tobirama'nın su ejderhasıydı. Tobirama çakrasını kullanarak ejderhanın itiş gücünü gerçek dışı hızlara çıkartarak çarpma anında hedeflerine ciddi hasarlar verdirtiyordu. Diğer kullanıcıların aksine Tobirama'nın su ejderhası su kaynağı olmadan yapılıyordu. Ejderhayı oluşturan su miktarı kolayca arttırılıyordu. Kendi savunmasını güçlendirirken hasar çıkışını da arttırıyordu bu şekilde. Hiraishin no Jutsu. Tobirama Senju küçük kardeşi Kawarama'nın ölümünden sonra Uchiha klanı için büyük bir düşmanlık besledi. Klanların karşılıklı düşmanlıkları Konoha'yı birlikte kurmalarının ardından teknik olarak sona ermiş olsa da Tobirama Uchiha'ya olan güvensizliğini hiçbir zaman kaybetmedi. Bunlara olan kızgınlığı klanın nihai olarak yok olmasına neden oldu. Düşmanlığı nedeniyle Tobirama, Uchiha'nın Sharingan'ına karşı koymak için tasarlanmış teknikler geliştirdi. Uzay zaman ninjutsusu Uçan Raijin. Bir kullanıcının tekniğinin benzersiz formülüyle işaretlenmiş herhangi bir alana anında ışınlanmasına izin veriyordu bu teknik. Saldırılardan kaçınmak, düşman jutsularını taşımak veya özel gözleri ne olduğunu bile anlamadan rakiplerini ortadan kaldırmak için kullanılabiliyordu bu teknik. 3. Kagebunshin no Jutsu. Çoğu Senju klan tekniği tam ustalık gerektiriyordu ve kullanıcısının çakrasını büyük miktarda harcıyordu. Çakra, kullanıcının gücü ve tekniklerinin etkinliği ile doğru orantılı olduğu için Senju klanı üyelerinin yorgunluk, Teknik başarısızlığı ve hatta ölümünü önlemek için çakralarını geliştirmeleri için çok önemliydi. Tobirama'nın Kage Bunshin no Jutsu'su kullanıcının çakrasını oluşturan kopyalar arasında eşit olarak bölünmesiyle bu ilkeler üzerine inşa edildi. Bu klonlar fiziksel olarak gerçekti. Dünya ile etkileşime girebiliyorlardı ve teknik kullanıldığında deneyimlenen her şeyi kullanıcıya aktarıyordu. Kullanıcının çakrası ve ömrü üzerindeki baskıdan dolayı Multi-Shadow Clone Jutsu'su yasak olarak ilan edildi. 2. Senpo Motukon Shin Su Senju. Hashirama Senju, Konoha'nın ilk Hokage'si olarak geçirdiği süre boyunca inanılmaz bir güç topladı. O, dünya çapında Shinobi'lerin tanrısı ilan edildi. Uzaktan şifa verme yeteneği ve Wood Release tekniklerinde ustalığıyla ünlendi. Gücü yalnızca dünyanın en güçlü dövüşçüsü ve en büyük tehdidi olan Madara Uchiha'ya eşitti, hatta daha fazlaydı. Bu üstünlük Hashirama'nın bulduğu bu jutsuyla kanıtlandı. Bilge moduna girildiğinde erişilen bu jutsu tam boyutlu bir Kurama'yı gölgede bırakan ahşap bir heykel yapıyordu. Sırtından çıkan bin eliyle engelleme veya ek jutsu gibi diğer teknikleri yerine getirirken aynı anda binlerce darbe vurabiliyordu. Kurama Sharingan'la Madara tarafından kontrol ediliyordu ve vücudu Susanoo zırhıyla örülmüştü. Buna rağmen bu jutsu onu yenmeyi bile başardı. Son olarak bir Edo Tensei. Hayatı boyunca Tobirama'nın Konoha'ya nihai katkısı köyün en güçlü jutsusunu yapmasına neden olmuştu. Konoha'yı dünyada zorlu bir rakip yapmak için yaşam boyunca birçok şey geliştirdi. Ölümünün ardından bazıları kendilerine ait bir yaşam geliştirdiler. Nihayetinde başlangıçta korumaya amaçlayan Tobirama'nın köyüne karşı kullanıldı bu teknik. Tensei veya saf olmayan dünya reenkarnasyonu bir zamanlar böyle bir teknikti. Kullanıcı geri getirmek istediği kişinin DNA'sını elinde tuttuğu sürece yaşayan bir kurban yerine ölen ruhların diriltilmesine izin veriyordu. Ölümüne mühürlenmeye veya hasara karşı dayanıklı olan bu yeniden canlandırılan bedenler tüm savaş alanlarını yok edebiliyorlardı. Benim listem bu şekilde. Eklemek istediğiniz jutsu varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğen butonuna da bayağı bir abanın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.